Cihatların, Lefterlerin, Canların, Fikretlerin ayak izlerinin üzerinden yürüyorsun. Rüzgar, asırlık çınarın dalları üzerinde dalga dalga büyüyor. Bahariye'den, Moda'dan, Kızıl Toprak'tan akın akın geliyor taraftar. Giy formanı, çık sahaya, yüreğini koy ortaya diye haykırıyor. Elini göğsüne koy şimdi. Kalbinin sesini dinle. Edirne'den Ardahan'a, Çin'den Amerika'ya milyonların yüreği seninle. Mehmetçik Basri'nin, Serkan Acar'ın, Selçuk Yula'nın emaneti üzerinde. Tam karşına bak şimdi. Kalbinin sesini dinle. Mümtaz amca ve İhsan teyzenin gülen yüzü orada. Koray Şener tebessüm ediyor sana uzaklardan. Samanyolu sarıyor dört bir yanı. Kaşkollar yükseliyor ellerde. Bir pankart yayılıyor kale arkasında. Heybetinden sığmıyor yere göğe. Kaldır başını yukarı. Bu sevgiyi fark et. Fenerinle aydınlanan kara deryayı. Bu kulübün defterine atılan en özel imzayı hisset. Kavuştur kollarını, omuz omuza ver çubuklularla. Yağmurda, çamurda, iyi günde, dar zamanda, İstanbul'da, deplasmanda milyonların yüreği seninle olacak. Ve kolay olmayacak. Elbet düşeceğiz. Düştüğümüz o yerden el ele, omuz omuza kalkacak, milyonların gücüyle bu armayı göklere taşıyacağız. Cumhuriyet'in 100. yılında şampiyonluk bize çok yakışacak.